Dün 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladık. Dolayısıyla çeşitli sivil toplum kuruluşlarının, siyasilerin ve derneklerin kutlama mesajlarını dün ekranlarınıza getirmiştik. Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nü mezun olduğu okulda kutladı. 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Ülkü İlkokulu'nda düzenlenen törene katılan Başkan Ünlüce, yıllar sonra mezun olduğu okuldaydı yine. Tabii duygusal anlar yaşandı. Şimdi okul demek karne de demek. Okula gelmişken Başkan Ünlüce'ye bir karne de verildi. Okul müdürü Rasim Kaya, Başkan Ünlüce'ye 44 yıl önce aldığı karneyi hediye etti. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, yıllar sonra mezun olduğu Ülkü İlkokulu'nda 24 Kasım Öğretmenler Günü kapsamında düzenlenen törene katıldı. Okul bahçesinde büyük bir coşkuyla karşılanan Başkan Ünlüce, hem öğretmenlerle hem de öğrencilerle yakından ilgilendi. Törende yaptığı konuşmada duygusal anlar yaşayan Ünlüce, geçmişe dair hatıralarını paylaşarak eğitimin önemine dikkat çekti. 44 yıl önce ben de bu sıralarda oturuyordum diyen Başkan Ünlüce, İnanıyorum ki buradaki yeni nesil geleceğimizi çok daha güzel şekillendirecek. Geleceğimiz siz değerli miniklerimize emanet. Başarılarınız daim olsun ifadelerinde bulundu. Öğrencilerin şiirleri ve küçük gösterileriyle renklenen tören, öğretmenlere çiçek takdim edilmesiyle son buldu. Program boyunca öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlayan Ünlüce, eğitim camiasının kendisi için her zaman özel bir yere sahip olduğunu belirtti. Ülkü İlkokulu'nun gurur veren mezunlarından biri olan Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi okulda ağırlamaktan dolayı duydukları mutluluğu paylaşan Ülkü İlkokul Müdürü Rasim Kaya, Başkan Ünlüce'nin 44 yıl önce aldığı karneyi hediye etti. Tören okulda hem nostalji dolu hem de gurur veren anlara sahne oldu.